Yavrum hoş geldin bizim.
Sağ ol.
Gel gel, Nicuş'um geldi.
Ee, sen niye yapıyorsun?
Ne yapayım yavrum, ben de aynen. Çalışayım. Her işlem öyle değil, çalışayım.
He.
<laughs> Mecburen yapacak bir şeyimiz yok yani. Sen ne yaptın, ne ettin? Hava sıcak, çok güzel maşallah, sıcak yakıyor.
Ben de direkleri ilaçladım, iş yapayım işte, güneş olsun, sabah olsun.
İş güç biter mi yavrum?
He, çamaşır makineye atayım işte.
İyi yapmışsın.
Taktım.
Yatak önce paylaşmış.
Ay vah. Kedi kaybolmuş da.
Sen ne yapıyorsun? Daha Esra nasıl Esra?
Ne yapayım ya? Esra iyiydi en son.
Gezebiliyor musun şimdi? Ayak şişme.
Bir iki yürüydü.
Böyle değneyle mi şeyine? Ha?
Şeyle yürüydü ya.
He.
Ee, normal ne diyeyim sana? Elinde Volturu var, o yürüte şeyiyle beraber gidiyor.
Yürüt.
Ama önce arabadaydı da doktor orada şey var, fizyoterapist var. Dedi ki böyle olmayacak. Sen öyle de sürekli oturarak olmaz.
Sen şeye mi götürdün bu?
Kente götürdüm.
He.
Oturarak yapamazsın dedi.
Ne yapacak?
İyileşme ayağa kalkman gerekiyor dedi. Bir an önce ayaklanacaksın dedi yani.
E, Fize girdi mi Fize? Fize girdi mi?
Fiziğe girdi girmez mi?
Girecek mi bu oyuna?
Ee, iyi oldu. Her gün girecekmiş. Belli ikide, saat ikide her gün bir saat üçe kadar girmek zorunda.
Ha. Girsin girsin.
Öyle anlaşmışlar. Ayağın dedi ağrıyacak, geçecek. Day duracaksın çocuk gibi dedi. Yeni öğreneceğiz, biz yürümeyi öğreneceğiz dedi. Diyeceksin ki kendine ben yürüyeceğim diyeceksin dedi. Bunun ötesi yok. Ben seni yürüteceğim dedi. otuz günde. Allah izin verirse.
Her gün Allah.
Gide gele gide gele ben seni alıştıracağım dedi.
Onlar da doktor.
Bakalım. İnşallah düzelecek. Yapacak bir şeysi yok yani. Dayanacak. Sen ne yaptın Netin? Torun geldi mi yanına? Oğluş oğluş.
Geçen hafta geldiler işte. Abi beş hafta.
Tamam.
Cumartesi geldiler işte.
İyi.
He.
Geldiler gittiler.
He.
Kaldılar mıydı?
Yok yok günü akşamında şey yaptılar.
Oğlanı da özledim. Kız kızı da özledim de oğlanı da özledim.
Nasıl eve gitti. He, oğlan da değil, benim oğlan da değil ya.
He, Tombiş'i de özledim. Kızı da çok tatlı.
Ben değil başka çocuklar o kadar istemeyeyim de değil. Yeğen olduğunu biliyor ya.
He tabii.
Başlayınca ben onları görsem geleyim diyeyim ha. Ya gece telefonu açayım diyeyim.
Getirse ya derdir.
Gece, gece diyeyim niye telefonu açayım diyeyim.
<laughs>
A- açılmaz da batına çarpın. Şimdi hap verdim la uyudu. Yemeğini de yedi, hap verdim uyudu.
İyi yapmışsın.
Hap uyudu. Aa, ilaçlar da bitti ama ilaç değişecek dedi. Kader de ben ta ilaca şey yapmadım. Buraya yazılmadı. İlacı değişecek.
Değiştirin.
Çünkü el yıkım hastalığı çok var. Alamıyor suyun başına.
Elif, Elif, Elif dondurma almış yine. Az buraya gel bakayım, gel gel gel. O boğazlar şişerse ne yapacağız? Az bir söyler misin bana? Boğazın şişerse ne yapacağız?
Anne sıcaktan geldim sadece. Zaten.
Buz gibi değil mi bu dondurma? Az bir bakabilir miyim?
Al yeni aldım daha.
Benim Serra da yiyor. Ha, oğlan bile yiyor.
Anam yok yok, ben bu hasta oluyor yavrum, bu hemen hasta oluyor. Bunun yazın kışı yok bunun.
E işte, işte, on, e işte fazla yiyorlar, kadar
Hiç laf
Ama
ikide bir doktora götürüyor.
dinlemiyor.
faydalı da naneli, çilekli.
Bak bak faydalıymış bak.
Tabii çok faydalı.
Nane ve çilek.
Bildiğin gibi değil. Meyveli iyi.
Serra da diyor işte o yarı adam hadi. Aceleymiş o. Hemen boğazları şişiriyor, öskürüyor.
Kızım laf dinlenir değil mi? Ben sana ne zamandır demedim mi? Kızım erken dondurma yeme demedim mi? Hava sıcak tamam da.
Anne sıcak ama valla. Ne yapayım canım çekti imrendince.
Çok sıcak da. Sana şimdi ılık su vereyim. Ilık su iç bari.
Tamam.
Ilık su içmesi.
Altından aldırdı. Para verdi, aldı.
Suyunu içsin. Su verdim önüne mecburen. Ilık suyunu içsin.
Ondan da bir kutu kutu karışık karışık. yüz otuza mı aldı bilmiyorum. İşte aldı.
Bana hala hazır doktorun şekerli bir şey yeme diyor.
Oğlan onu önüne aldı. Tabak tabak yedi, bir de şeyi kabını yedi.
Abi gelsin.
Kabını yedi, kabını Murat. Önüne aldı, kabını yedi.
O da gölgede kalıyorsun.
He.
Ben de doktor bakalım dedi ki diyet şeyinde dondurmayla başlayacağız dedi bakalım.
En sonunda korktu. Dedim sen hemen öksürüyorsun ha Murat dedim. Sen nasıl yedin? Daha bir şey olur mu? Bak hemen bazı susu. Hemen üç bardağı kaynar kaynar içti.
Anam içsin içsin, ben çok korkuyorum.
He, boğazım diye acır mı?
Benim bile boğazım hemen acıyor ki.
Acır mı?
Hemen benim boğazlarım da aynı.
Ama çok yedi, yemeği çok yedi.
Bademcik sorunlu.
Bir daha o şeyi çok yedi.
Benim boğazlarım babama
Az daha şey olsun dondurma yerim.
Midesi bulandı.
çekmiş. Benim boğazlarım babama çekmiş hemen şey olmuyor.
Hemen hasta olmayacağım olur mu?
He bak.
Hiç, hiç hasta olmadı bu sene.
Boğazlarım şey olmuyor hemen.
<laughs> Gören de der ki hiç olmadı bu çocuk zanneder. Oluyorsun kızım,
Ha
Hemen
sürekli hasta oluyorsun.
büyümüşsün.
olmuyor hemen.
Sen büyüdün.
Okula gitmedik. İki gündür gitmedik.
Ama açık yüzü gözü şey olmuş baksana.
Gideceğiz.
Tuluk olmuş açık. İyi değil mi?
Anne zaten şeymiş.
Azıcık yiyor.
İyi ki götürmemişsin çünkü
Boya gidiyor bu boya.
He he.
öğretmen zaten böyle erkenden çocukları bırakmış.
Ya
Kim dedi?
Öğret İmran, İmran erken geldi.
öyle taraf boylu ya.
Sen İmran'ı nerede gördün?
Melek Hanım ben gider Amerika'ya.
İmran, İmran dondurma yemeye gidiyordu. Ben de canım çekmişti.
Sen bir git Amerika'ya.
Senden aldım.
Ee,
Bunu aldım.
Burç, abicim kendine iyi çok şükür.
Allah iyilik versin hepimize, Allah iyilik versin. Bir bakayım dedim.
Ha buraya gel, buraya geldiğim zaman
Küçük enişte oldu bu.
Bir bakayım dedim ha.
buraya geldiğim zaman iyi oluyorum. Başka yere gittiğim zaman başka yerde de iyi oluyorum. Ben hep iyi oluyorum.
Allah iyilik versin hepimize.
Allah'ım.
Önce sağlık, sağlık, sağlık.
Hep, hep Burcu'nun yüzünden. Burç karnın açsa doyurayım seni, ne
Sağlık önemli.
Yok yok yok, sağ ol abi.
olacak? He.
Sağ ol. Ben de kalkacağım gideceğim. Ha. Şimdi eniştemden haber bekleyeyim gideceğim.
Enişteler haber verir. Melek al, saati versen de hayran, elli lira para versen, atsan çöpe atsan bana.
Saatim kalmış da buna taktı kafayı. Saat çok erken.
sekiz on, sekiz on var. Don, dondurma mı yiyorsun güzelim?
Saat daha erken ya. Daha ne olmuş? sekiz on var.
He?
Aynen.
Şöyle bir dondurmam olmadı Türkiye'de ya.
Saatte ne var?
<laughs>
Evet yiyor yiyor. Ondan sonra anne boğazım ağrıdı. Yok buram ağrıyordu. Başlar.
Bunda boğaz var mı?
Boğaz olmaz mı benim çocuğum da maşallah boğazı var da yemek konusunda.
Benim boğazım bile görükmüyor.
Seni görünmüyor diyor bak.
Baksana.
Şu taraflarından görükmüyor.
Çok alemsin ya. Ne yapsın?
Alemimdir.
Annemin yanına gideceksen bir git bakalım.
He, oraya gitme.
Ee, çay bir şey içse öyle git bari.
Annen yanına ben de
Yok yok.
Yok hiçbir şey içmez.
Annen yanına ben de gideceğim şimdi. Kahve yapar bana hayrına.
Git çay. Kahve yapmaz mı? Kapıda içersiniz. Karşılıklı bir kahve içersiniz.
He, ne olacak ki?
Tabii. Size sandalye atarım ben o kapıya.
Oturursunuz beraber, ne olsun.
Haydi Allah'a emanet olun. Kendinize de
Güle güle.
Haydi efendim güle güle.
iyi bakın.
Aziz abinin saati doldu. Gitmek üzere, güle güle.
Saatim de doldu, telefonum şarjı da doldu.
İyi, daha ne olsun. İyi burada.
Buranın saati de doldu.
Aynen.
Buranın saati de doldu.
Haydi Allah'a emanet olun.
Haydi güle güle. Öyle işte. Sen hep evdeydin.
Evdeydim evde. Bugün çıktım. Kaç gündür evdeydim. Silip süpürüydüm. Ya
Eve gider misin daha? Suyunu iç, eve git yürü. Yürü anneannenin yanına git hadi aşkım.
İmran'ı bekliyorum şu an.
arka tarafın arka tarafın
İmran nerede de bekliyorsun ya?
İmran dondurmasını yiyip gelecek ya.
İmran'la niye oynuyorsun? Çocuk şey yapıyor ya. Orada işi gücü var.
Vallahi.
Neyi bekliyorsun? Nerede Ümran?
Vallahi dedi. Yemin ederim öyle dedi.
İnşallah yalan değildir yani. Ümran oynuyormuş.
Yemin ederim.
Hiç görmedim ben sizi oynarken daha kapıda da.
Böyle şuralara gitmiş.
şey arka tarafın şey balkonunu şey yaptım.
Arka doğru da gezmeyin sakın ha.
Sildim, süpürdüm. Yeni açıldı ya kapı.
Annemle de biz diğer gün akşam temizlik yaptık. Yerleri sildik annemle.
Evet, beraber dün akşam biz temizlik yaptık.
Öğren öğren yap ya.
Kızım yerleri de sildi bana.
He he.
Ben de süpürdüm sildim yine.
He he.
Kuruladı sonra ayağının altına aldı bir şeyler.
Hı. Tabii öğret, her şeyi öğret. O küçükten alışacak.
Öğreniyor, çok seviyor.
Tabii kız çocuğu.
Zorladı beni. İlla ki yapalım yapalım dedim, yapalım.
Eli yapışacak her şeye.
Ne olacak dedim.
Silip süpürmeye. Öyle.
Yapıyor yapıyor. O şeyi seviyor aslında. Bakma bu temizlik.
Bulaşık bile yıkıyor.
Temizlik konusunda yok, hala yıkamadı da. Yıkayacak inşallah. Yapar ama. Onu da yap desem yapar yani. Gördüğüm kadarıyla bu. Azıcık daha büyüsün de o bulaşık işine sonra gireriz.
Ee, Serra da öyle ya. Hemen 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 elime bir bez ver, ben de sileyim.
Benimkisi
Siliyor siliyor, bu da öyle.
Hemen ben de çarpayım.
burası tombiş oldu.
Bazen oturma odasını falan topluyor yani.
Serra da öyle. Temizliği çok sever.
Bu da öyle, bu da. Hemen
Lavaboları temizleyeyim de bak şimdi sevdim diye. Çok güzeldi bak.
bak, görüyor musun?
Kokular kokuyor diye.
Bak.
Annene görüyor musun diye.
<laughs>
Ben pisi sevmeyeyim, pis olanı sevmeyeyim diye.
Ben de.
Aferin, aferin.
He, lavabolar temiz olmuş diye.
Bu da temizliği.
Ben de ilaçlıyım ha.
Lavabo bir şey olsa hemen bakayım eline alayım bir şey, o da başlıyor.
O da koku, ne güzel kokuyor. Ben ilaçları severim diye.
Ay temiz evi kim sevmez.
Evet evet öyle değil. Ben ilaçlar...
Aa, dün gece sildik süpürdük. Oh rahatladık oturduk.
Aa, dün yine aldım bir sürü ilaç.
Bir şey
Değil mi?
Şey, yağ çözücü, fay var ya, şeyi, domisu, onları ilaçlar çeşit çeşit aldım.
diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Onu deyince benim aklıma gelen adı.
İyi yapmışım. Ben de hep alıyorum.
Şimdi torpilim bitti. Bunu yıkaya yıkaya günde üç defa.
Kireç çözücüler falan da ben alıyorum.
Günde üç defa attı. Bugün iki defa attım. Dün, dün ile iki gün hava bir de kırıldı da toz oldu ya hep.
Aynen.
Hep tebirler kardan üzerine serdik örtüyü. Hep aldım onu şeye, çarptım şeye, makineye. Biraz da tabii titizim ama evin içinde inşaat.
İyi yapmış.
Kapı açıldı. Toz dağıldı. Hepsi yıkandı. Tülleri var da perde.
Çok azıcık kısabileceğim mi?
Anne.
Perdeyi var mı?
Anne.
Kısabileceğim çok az. Çok az kısabileceğim mi?
Anne. Onu deyince benim aklıma gelen şey söyleyeyim mi anne?
Telif hakkı yedirir diye.
Bir kere Muhammed Filiz'e dokunuyordu böyle. Hani küçük Muhammed var ya.
Muhammed daha küçücük o. O büyüyecek inşallah.
Filiz'e dokunuyordu. Ben şöyle onu tut. Ben şöyle kendimi onu attım. Yere düşürdüm ama ağladı. Ama dokundurma yarısını vermedi.
Yok.
Çok tatlı.
Ee,
Küçük herif o.
Onu eliyle baba elini yapmayacaksın. O şey diyeceksin. Yakar sen diyeceksin, korkar o. Yapmadı.
Ben şudur saatim gelmiştir. Bir elmam var, bir de süt içeyim.
Sen yine aynen şey değil misin yani?
Etmez miyim? Devam. altmış dokuza düşmüşüm. Daha altmış beşe bir ineyim bari. Şurada ne kalmış?
Ben de iş yapayım. Ya meyve yesim geliyor, ya yemek yesim geliyor. Sabah ye, öğlen çay ye, akşam çay ye, çaydanın geçiyor. Ben de kilo alır gibi ettim herhalde.
Tabii.
Ama elimden silek yere düşmüyor bak.
Ay yok be, senin kilon yok yok yavrum, senin kilon yok, sana öyle geliyor.
Ya bir dayı alayım elime, ya elimde bir bez olayım.
Aşırı zayıflık da değil.
E,
Senin kilon yok. O sana öyle geliyor.
Anne benimkisi karpuz oldu.
yok, yemeğimi yiyeyim ben de.
Hmm.
Havu silip süpüreyim ha. Havu da şey yapıyor, ekman oluyor.
Arkadaşlar.
Yemeğimi yiyeyim.
Benimkisi karpuza döndü.
Tamam. Olsun. Senin kilon çok yok.
He.
Hiç takılma. Gayet iyisin.
Ben yiyeyim ben. Çok şükür ben yiyeyim. Ama hem yiyeyim hem çalışayım çok şükür evde.
Hiçbir şey yok.
Silip süpüreyim.
İyisin iyisin. Sorun yok hiçbir şeyle.
He.
Boğazımda kaldı.
Dert etme. Evet kızım benim, ye iç, aferin. Ama suyunu içiyorsun değil mi?
Su bitti ya.
Tamam, o da bitti zaten. Bir de ılık su bir daha al istersen.
Sen ben görüm diye bak.
Bir bak bakalım.
Kızı mı götüreceğiz onu?
Nereye?
Doktora mı can? Sen mi götür?
Kızı götürecek. Su getir de az bir şey yapacak. Ya oradan bir getir az bakayım.
Getir bakayım şu sosisi kaç gram bu bakayım.
Aha, ucoptan ne alayım can?
Ha, bak şimdi sosisleri,
Ne?
Bu nasıl?
kedinin sosisleri bunlar.
Bu kaç gram ben bu şimdi bu?
Bak.
Yok yok şurada ya- yazar.
Bana bak. <laughs> Evdekiler bağırıyorsa.
<laughs> Acık yağda değil pişir de nasıl öyle ver.
Ama ha, hayır alayım.
Çiğ çiğ çocuklara yazık olmasın diyor bak.
Evdeler bana bağıramaz, para benim param.
Bu kaç para böyle?
Öyle aynen.
Ne?
Ama hayır alayım.
Kaç para böyle?
kırk dokuz buçuk.
Ama hayır alayım, hayır alayım.
elli lira. Nereden alıyorsun bunu?
A, A yüz birden.
yüz bir, yüz birden alırdır.
İyi güzel. Tarihi geçmiş falan değil değil mi bu?
Yok yok.
Yo. Hep var öyle satıyor ki o.
El, elli liraya ucuz bu.
Çok iyi.
kırk dokuz buçuk.
Baksana bayağı da var. Aslında kendi hiç yiyeyim mi diye sor, hiç yemez.
Ben hayatta yemedim.
Ama tarihi şey, tarihine bir baksana, bu ne zaman tarihi bunun?
Yok yok, taze taze.
Ama hayır alayım baksana.
Bayram bidonlar arkada yavrum.
Bayram sosis vereyim mi sana?
Taze taze.
Teşekkür ederim. Ben üç yaptım abi.
Hüseyin yiyor ama.
Sağ ol.
Hüseyin abi onu hemen yiyor ağzını hemen.
Yer tabii, ne olacak ki sosis ya.
Hüseyin, he.
Anam istese de vermez. Kedinin malı bu diye. <laughs> Hayatta
Yok Hüseyin.
Tarihine bak, tarihine, tarihini ben anlamıyorum ben.
vermez diyor.
Tarihi ne zamanmış?
Ben de kabloları aldım.
Son kullanma tarihi.
Tamam taze o.
Yedinci ayın on dokuzu.
He he.
Daha var.
Ha yedinci ayın o güzel.
Ta Temmuz.
Yedinci ayın on dokuzu.
Tamam, sen onları al.
Evet.
Yanına şey mi yaptın, yoğurt mu yapıyorsun?
<laughs> Süt süt.
Yok ya. Burası sona
Arada süt de
Ya
gelirler ha.
verir.
sütle şey yapmasın, ona alerji yapmasın.
<laughs>
<laughs> Ama buna bir gelişleri var.
Ötürük yapmasın söyle böyle.
Aynı babası gibi bunlar nasıl koşup geliyor biliyor musun?
Her gün
Her gün veriyor, her gün iki kere alıyor bak düşün.
Adam bakıyor ya.
Bir de sosisten gayrı bir şey vermiyor. Sadece sosis veriyor.
Anne bu akşam gidiyor mu? Bu akşam gidiyor musun yoksa?
Allah izin verirse yarın akşam gideceğim. Bu akşam.
Yarın akşam gideceksin.
He.
Ne oldu? Televizyon geldi mi?
Geldi takıldı bugün.
Ne geldi?
Geldi geldi.
He?
Ne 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 televizyon?
E, Western.
Western. Kaç dakika?
Ee, servis.
Hadi görüşürüz. Ben Tamamdır.
Bu sene bizimkiler de hep sararmış hep.
Ben, ben üç defa, üç defa ektim.
Herkes öyle diyor, herkes hep sararmış. Biberler miberler hep sararmış.
Benim şimdi yaptıklarım, erken ekmişim, yağmur yağdı.
Melek kombici iki çay.
Şey olmuş, ee, çürümüş.
Peki çay mı istiyor? Vereyim hemen.
İşte.
Ondan sonra bir tane yaptım, kara yanık olmuş. E, sabah kahvaltısına gitmedi.
Salkım aldı bizimki de. Ama şeyde güzel olmaya başlamış şimdi.
Sabah kahvaltısına geçtiler, küçük küçük haftada var.
Serin yere bırakmış da.
Küçük küçük, pembe domateslenmiş o.
Ha ben onu çok seveyim çeri.
He he.
Şöyle.
Çeriyi ben köye dikeyim diyeyim de o da dedi ki buralara
Murat nerede?
Ama kızmaz işte.
dik diye.
Murat ilaç verdi.
Murat evde.
Murat gelirdi biraz. İlacı verdim, sesi kesti.
Hey, şey, sakini değil mi?
He, sakin.
Çok aşırı olmuyor da doktor dedi ki yalnız. Onun dedi değişmez. Bu çocuk dedi yani şey olmaz, beklemeyin.
He.
Bu da doğuştan bu hasta.
İlaç bir iki şeyler de.
Azıcık belki. Biraz sakinlerse belki yani.
He.
Onun beynini değiştiremezsiniz.
Yok, değiştiremezsin onu.
Çocuk aynı dedi. Hiç değişen bir şey yok yani.
Allah'tan, hepsi Allah'tan.
Ya diyor, ben diyor, bana diyor kısıtlama vermişler diyor.
Şeyi yakalamış, herkes yakalamış yolda ki.
Ee,
<laughs> Bir de sayıyor.
Ya değil mi, ben diye oy kağıdı niye çıkartıyor bu hasta çocuğa
<laughs> Ne bana yaptı diyor.
Sedat diyor ya arkadaş diyor yolda diyor, bir de bağırıp
ya?
Ya bağırmış he.
çağırıyor yolda gibi.
Dermiş ki bu yalan söylüyor, bu bana
He diyor ya.
Hasta çocuğa niye
çıkarttırmıyor.
Ee.
çıkartıyorlar ama?
<laughs> Bir
<laughs>
Çocuk unuttu gittiydi.
de beni şey yapıyor, sabote ediyor diyor. Sabote
Evet.
Hasta çocuğa siz
<laughs>
Evet,
kağıt
bildiğin gibi değil diye.
evet.
demişler şeyde. Bunların çıkartmamaları lazım. Yine çıkarsan olacak diye bu kağıt diye.
Evet.
Bu kağıdı bırakmayacağım, peşindeyim diye.
Evet.
Bak illa karar verdi o atacak orada ucunu.
He. Dilekçeyi diye ben de şeye diyeceğim diye vereceğim diye. Bana dilekçe verin de e, oy kullanayım diye.
Oy, oyunu kullanacak o. O karar verdi.
Ama Sedat sen de bunu biliyorsun. Geldiği zaman onu o, o orada sorardı. Yok diyor ona.
Yok yok bana söyle dedi ki benim kendimi kurtaramıyorum.
Biz ne bileceğiz?
Var da olduğunu söyle geldi dedi. Kendini kurtaramadığı için var dedi.
E bu sefer de kısıtlama var yazıyor onda.
Ama o kısıtlama da orada öyle demişler.
İşte oyu kullanamadı oraya vardılar.
Orada demişler.
Ben de boşuna gitmişim diye.
Evet.
Ama bu kart niye geldi kısıtlama vardı?
Niye çıkıyor?
Evet. Kağıt niye geldi diyor.
Niye geldi?
Kızık çocuğa niye çıkıyor?
O da haklı.
Yani Emine'ye çıkmıyor da buna niye çıkıyor?
Çocuk haklı.
Başkasına çıkmıyor.
Baktım ki haftanın müdürü tanış bir de arkadaşımın abisi. Yakalamış yolda ona şey yarattırıyor. E, belgeli bir şeylere baktırıyor yani şeye yazdıracak mı? Devlete mi yazdırıyor? Ne yaptıracak bilemeyeyim ki. Ben atamayayım niye atamayayım diye baktırıyor yani.
Bir de bağıra bağıra konuyor.
Bana niye çıktı bu diye.
Benim diyor muhtar diyor bana kısıtlamalı
Ben de kullanamıyorum.
<laughs> Sanki muhtar çıkardı sağ
ver.
Muhtar da işini yapamadı diye bak.
bizzat.
Ben diyeyim muhtar sen işini yapamadı.
Yapamadı diyor.
Muhtar kendini kurtarayım diye bana söyledi.
Ama muhtar demiş ki böyle kısıtlı çocuğa niye verdiler?
Benden kaçıyordu şimdi beni gördü geçen orada şey baktım denk geldim.
Adamı yola çıkınca daha kötü.
Anlatıyor şimdi. Dedim o dedi muhtar da işin hükümetin işi dedim o dedim yani. Ya diyor hükümet de diyor yani bu diyor.
Tövbe yarabbim.
Niye diyor bana kısıtlama niye çıkıyor o zaman? O da haklı.
Haklı çocuk, niye
Ya.
Ya kağıt niye çıkıyor?
verdiniz?
Kağıt niye çıkıyor?
Ee, zarf niye çıkıyor?
Niye beni kandırıyorsunuz gibi oluyor yani.
Evet.
O da haklı.
Aslında kısıtlıysa çıkmaması lazım.
Yapacak bir şey yok yani.
Tabii çıkmaması lazım.
E siz de niye alıyorsunuz onu daha götürmeyin onu.
Ne bileceğim, ne bileceğim ben?
Ayşe'me diyeceğim ki yalnız çıktıysa da yok de diyeceğim ama.
Evet, evet, evet.
Öbür oyda, öbür oyda de verdiniz videonu siz.
Ne?
Genel seçimde de verdiniz video oy pusulasını.
Yo. Ona öyle bir şey çıkmadı.
Bu sefer şey oldu, bu sefer.
İlk defa çıktı bu. Hiç çıkmıyordu.
Murat Taş niye çıktı? Adamlar da bunu.
Dedi ki bana çıktı bu sefer söyle dedi kurtulamayayım dedi.
Açık unuttuydu.
Gelene gidene dedi beni anlatıyor. <laughs> Vermiyor bu vermiyor dermiş.
Unut, unuttuydu bir ta
Sabote ediyor resmen diye.
Evet.
şey yaptı.
Anam diye az değil diye.
Daha vermeyin ona.
Kapıdan da gitmiydi.
Çıkmadı dedi. Çıkmamış daha dersin.
<laughs> Ama şansına da muhtarın yeri yakın ona.
E muhtar da, muhtar da bilmezmiş.
Ona yakın yani.
Muhtar da bilmezmiş.
Ne yapsın çocuk ona yakın.
Oy kullanacak zannettik hep benim.
<laughs>
<laughs>
Yapacak bir şeysi yok.
Niye çıkarttılar ki?
Bir daha çıkarmazlar, korkma.
Bir de bağır. Muhtar diyor ki bizim Sedat diyor ki bir de bağırıyor diyor oradan arkadaş millet bir şey var sana diyor.
Bir de herkese, herkese bunu şey gösterirmiş.
<laughs>
Bu yapıyor hesabı yapıyor bir de.
Ha.
Anam dedim tövbe.
Muhtar yapmıyor ben bir şey mi?
Sinirli oluyor.
Anam dedi şuna bir şey deyin dedi. En son bana kağıdı çıktı sen söyle ona dedi.
<laughs>
Ben ne bileyim böyle olacağını. Ben de söyledim yani.
Ben kullanmayacağını bilsem ben hiç göstermezdim. Bunu da dedirmezdim. Ne bileyim. Muhtarı da bilmemiştim ben.
<laughs>
Kullanacak zannettik. Kağıt çıktı Murat Taş diye kullanacak zannettik. Biz hep öyle zannettik.
Kullandı. <laughs> Çocuk geri. İyi ki orada kavga çıkarmadı.
Onu da diyor işte.
Bağırdı çağırdım orada.
İyi ki yok.
Belli olmazdı biliyor musun?
Sessiz gene morali bozuk oldu gitti.
Yapmaz onu.
Sessiz
Belki de sinirlenirse sayardı.
Şimdi
Ben niye kullanmayayım
Ama
o sadece sayar.
deseydi.
İyi ki öyle öyle vurma kırması yok.
Ama dışarıda horozu ötmüyor onun. Yok.
bana, bana bak öyle şey yok bana bak.
Kapıda yok.
İşte bunlar işte en için o şeyi çıkartanda kafe.
Evde var, sen onu öyle görme.
Buna çıkartmayacaklar.
İşte.
Isıkladı mı meydana vermeyecek.
Ya şu var bir. He, anacığım da camdan bakıyor. Ben daha yeni gidiyorum. Özgür'ün işi vardı. Ben kapattım burayı. He yavrum ben de işte şimdi eve gidiyorum.
Güle güle.
Haydi öptüm seni.
Sen de sen öptün.
Görüşürüz yavrum. Haydi bay bay.
Güle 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 Allah'a emanet ol.
Sen de yavrum sen de.
Allah kaza bela göstermesin yavrum.
Sana da yavrum. Hadi iyi, iyi akşamlar sana.
Hayırlı olsun. Sana da iyi.
Arkadaşlar ben size iyi akşamlar dileyim. Bu videomu bir an önce atayım. Saat gece olmaya başladı. Azıcık da yürüyüş yapacağım Allah izin verirse. Şu yirmi dakikada olsa, kaç gecedir çünkü yürüyüş yapmıyorum. Bu akşam şöyle rahat bir şekilde bir yirmi dakikada olsa bir yürüyeyim bari. Yoksa e, diyet şey sayılmayacak. <laughs> Yürümeden de olmuyor. İster istemez. Böyle ayarladım. Şimdi dediğim gibi bir yirmi dakikada olsa şunu biraz geriye alayım. Yürümem lazım. Çok mu geri aldım? Evet, şöyle kalsın. Hemen yürüyeyim.